Kendisinden haber alınamayan seksen iki yaşındaki Z D isimli kadına itfaiye ekipleri tarafından balkon kapısı baltayla açılarak ulaşıldı. Alınan bilgiye göre Köroğlu Mahallesi Fırat Sokak'taki bir apartmanın üçüncü katında oturan Z D'ye gün boyunca yurt dışındaki yakınları ulaşamadı. Z D'ye ulaşamayan yakınları daha sonra sağlık, polis ve itfaiye ekiplerine bilgi verdi. Yaşlı kadının yeni tip koronavirüs test sonucunun pozitif olması nedeniyle önlem alan itfaiye ve sağlık ekipleri merdivenli itfaiye aracının yardımıyla dairenin balkonuna indi. Balkon kapısı kapalı olduğu için itfaiye personeli tarafından kapı baltayla açıldı. İçeriye girerek yaşlı kadının yatakta yattığını, kulaklarının ağır işitmesi nedeniyle hiçbir şey duyamadığını tespit eden sağlık ekipleri, yaşlı kadının sağlık durumunun iyi olması üzerine evden ayrıldı.